Arkadaşlar, bugün sizlerle FNAF oyunları ve animasyonları tier list yapıyoruz. Ee, tier list yapacağız. Bir de animasyonları şey yapacağız oyunla ilgili. Açıkçası çok FNAF tier list fikri yok aklımda. O yüzden çok yapasım gelmiyor. Ama e, şey olarak e, bir şeyler var aklımda. E, şöyle bir hemen doğruları sıralayayım. Daha doğrusu doğru dediğim animasyon olmayanları şöyle. Security Breach Rain, Five Nights at Freddy's, Halloween şuraya. Ne oluyor lan? Bir dakika. Halloween U C N şuraya. Heh, tamam. Şimdi hmm. İlk başta Five Nights at Freddy's bir ile başlıyoruz. Bu ne oyunu derseniz şey, oyun sıralaması yapıyoruz FNAF game'leri. En iyi FNAF oyunları. İlk başta FNAF bir var. Şimdi FNAF bir ne olur abi? FNAF biri bana sorarsanız FNAF bir çok iyi bir oyun değil. Ama çok nostaljik ve iyi bir oyun. F'e koymam. Animasyon zaten değil. Bir de şuraya bir katman daha ekliyorum. Bir saniye. Ha tamam. Buranın bir rengini değiştireceğim. Şu gri gri olur. Kötü animasyon olsun bu. Ee, kötü an. Kötü an ne oğlum? Neyse boş verin siz kötü animasyonu. FNAF biri D'ye koyuyorum abi. Çünkü FNAF bir ne? Nostaljik, eski, bütçesiz, repliksiz, kötü, hikayeyle alakalı bir bilgi vermeyen, nostaljik ama güzel iki D ve üç D grafikli güzel bir oyun. FNAF ikiye geldik. FNAF iki gördüğüm en iyi oyunlardan biri. S mi? Hayır. Ama A. Neden? Hikayeyle alakalı bayağı bilgi veriyor. Oyun çok kaliteli mi derseniz hayır, tabii ki çok kaliteli değil. Çünkü yıl iki bin on dört ne kadar kaliteli olabilir ki? Ama şöyle e, yıl iki bin on dört olmasına rağmen oyun güzel. Oyunun jumpscare'leri olsun, karakterler tasarımları olsun. Bu arada FNAF birde karakter tasarımları çok iyi gerçekten. FNAF şeyde. FNAF üçe göre ikisi de çok iyi. E, FNAF ikide e, gerçekten güzel karakter tasarımları, güzel jumpscare'ler, güzel bir hikaye ve güzel bir şey var. Horoz bir ötmezsen.
E, FNAF üçe gelelim. FNAF iki e, ve FNAF bir FNAF üçe göre çok iyi. FNAF üçü E'ye koyacağım. F koymam ama E. Neden? Çünkü atmosfer bok gibi. Ha bu arada FNAF ikinin atmosferi de çok iyi. Şimdi aklıma geldi. Neden A'yı koyma sebeplerimden biri daha. E, FNAF iki gerçekten çok şey. O yüzden böyle. Ha, atmosferi çok iyi olduğu için A, ama FNAF üçün atmosferi çok iyi. Sadece bir tane güzel şey karakteri var. Ölümcül karakter var. Tek amacımız Springtrap'ı kontrol etmek. Diğer oyunlar en azından hey, eğlenceli biraz. En azından eğlenceliler yani. O yüzden ee, neye koyalım? FNAF üçü E'ye koyuyoruz. Tam yerine koydum yani. Gerçekten ciddi olarak. Ee, şimdi FNAF dört. Aha geldik en iyi oyununa. En iyi oyun değil ama benim için en iyi ikinci oyun. Direkt S. Neden? Çok korkunç. Atmosferi çok iyi. Karakter tasarımları mük. Oyun gerçekten çok iyi. Oyun gerçekten aşırı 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 iyi. Korkunç. Korku oyunu olması gerektiği kadar korkunç. Hikayesi çok iyi. Daha ne olsun abi. FNAF dört Halloween Update. Ee, Halloween Update şöyle düşüneceğim. Bunu da S'e koymamı bekliyorsunuz ama hayır. Sonuçta bu FNAF dörde neler kattı bu şey? Hiçbir şey katmadı biliyor musunuz? Geç. Direkt F'e koyabilirim. Yok, E'ye koyayım. Neden biliyor musunuz? Şimdi bana söve, sövmeyin çünkü FNAF dört hala güzel ama oğlum oyunda hiçbir şey getirmediler. D'ye koyayım hadi. Çünkü hadi karakter kostümleri yine güzel. Night Marionette'i falan severim. Ama oyunda hiçbir değişiklik yoktu. Sadece yeni karakterler geldi. Şey, Mangle falan. O yüzden e, D'ye koydum. E, Sister Location benim en sevdiğim oyun. Neden? Hikayesi yine çok güzel. En azından artık biraz daha böyle yıllarımıza doğru grafikler geçmeye başlıyor. Grafik sistemi biraz daha iyi diğer oyunlara göre. Atmosferi yine çok iyi. Yine çok korkunç. FNAF dört korkunçluk listesi yapsak kesinlikle daha korkunç ama Sister Location'da en korkunç ikinci oyun diyebilirim. Atmosferi çok iyi, hikayeleri çok iyi. Ses efektleri de çok iyi bu arada. Hikayesi zaten iyi. Bir de e, ayrıca iki odada değiliz. O da güzel bir gelişme bence. Her ne kadar bazı insanlar mesela bazı şöyle bir kitlesi var. The Sister Location. Bazı insanlar C'ye koyar, bazı insanlar S'e koyar. İki tarafa koyacak insan olduğunu sanmıyorum. Çok garip bir kitlesi var ama ben seviyorum. Oyun bence gayet güzel. Gayet hoş.
O yüzden oynayabiliriz. Ultimate Custom Night. Ultimate Custom Night'ı nereye koyarım? Ultimate Custom Night Five Nights at Freddy's üçten hikaye ile bağımlı olmayan oyunlardan biri. Bizim ana hikayemizle bağımlı olan oyunlar aslında zaten Five Nights at Freddy's Pizzeria Simulator ve Ultimate Custom Night'ın sonu. Yani bu hikaye iki oyun bittikten sonra Ultimate Custom Night'a bir şey yok yani. Nasıl diyeyim? Daha güncelleme getirmiyorlar. Ee, yani daha bir şey olmuyor genelde. Hmm, bu arada bunlar şey ya, animasyon dediğim şeyler var ya, onlar aslında galiba şeylermiş. Animasyon dediklerimi siz anladınız. Bunlar galiba mini game'lermiş oyunun içindeki. Ben şimdiden fark ettim. Neyse boş verin. <laughs> Ultimate Custom Night D'ye mi koysam? Bu arada ben Halloween'i C'ye koyacağım. Bunu da mı D'ye koysam? Yok, FNAF'tan daha kötü bu. Bunu da D'ye koyabiliriz Ultimate Custom. Pizzeria Simulator. Bam abi gel. Ee, S değil ama A. Neden biliyor musunuz? Yine atmosferi çok iyi. Yine hikayesi çok iyi. Yine hikayenin sonu olması da garip. Oyunun grafikleri ee, FNAF iki kadar iyi mi derseniz ortalama, yani FNAF ikiye yakın. Karakter tasarımları Afton dışında güzel. William Afton'ın karakter tasarımı bok gibi. Onun dışında güzel. Ee, kesinlikle bu oyunlara göre, bunlara göre daha güzel. Ee, daha diyecek bir şeyim yok galiba. Atmosferi iyi, mini game'leri iyi, hikayeyle bağlantısı iyi ve hikayede çok şey öğretmesi daha da iyi. Hikayede bayağı şey öğretiyor. FNAF e, Pizzeria Simulator. Bir saniye, kulaklığım çıktı hemen. Heh, tamam düzelttim. Five Nights at Freddy's Security Breach. Security Breach'i nereye koyarım biliyor musunuz? Kesinlikle Security Breach bu oyunlardan daha iyi. Bazı yeni oyunlara alışık olan, old olmayan geri zekalılar en iyi direkt S'e koyar. Ama hayır, tabii ki S'e koymuyorum. A'ya da koymuyorum. Bu oyun dört oyundan kesinlikle daha kötü. Neden biliyor musunuz? Hikayeyle bir bağlantısı olsa belki yukarıya koyarım. Karakter dizaynları aşırı aşırı iyi değil. Tamam, belki oyun gerçekten güzel grafiklere sahip. Güzel bir tasarıma sahip olması önemli değil. Belki dükkanın tasarımı iyi ama karakter tasarımı o kadar iyi değil. Hikayeyle bağlantısı yok. Yani bir sürü sonu var, alternatif son ve kafa karıştırıcı bir oyun aslında. Security Breach Ruin. Security Breach Ruin Hangisi daha iyi? Tabii ki Security Breach daha iyi. Ama o zaman Security Breach'i A'ya mı koysak? Tamam, bunu C'ye koyalım. Security Breach asla FNAF iki ve Pizzeria Simulator'ın yanına yaklaşamaz. Benim için. Benim için opsiyonel. FNAF World tabii ki F. Ne işe yarıyorsun ki yani? Bu mini game galiba. Mini game'in ne olduğunu bilmiyorum. İyi animasyon yapayım hatta şimdi. Hatta bunun ismini mini game yapayım. Ee, iyi mini game. Bir de kötü mini game olsun. Kötü mini game. Tamam, kötü mini game. Lan bu niye animasyon? İki mini game. Ya oğlum bu niye düzelmiyor? Dur şöyle yazayım. Ha tamam. Tamam tamam. Ee, bu mini game'i yalan olmasın bilmiyorum. Yani bilmiyorum. Bildiğim mini game'leri söyleyebilirim. Ama bu mini, mini game'i bilmiyorum açıkçası. Ama Sister Location'ın mini game'leri iyi dedikleri için olabilir. Ee, Ultimate Custom Night mini game'i. Ben bu mini game'i de bilmiyorum. O yüzden kötüye koyuyorum. FNAF A R. FNAF A R hiçbir boka yaramıyor biliyor musun? F'e de koyabilirim. Bilmiyorum. Yok, E'ye koyalım ama hiçbir işe yaramaz. FNAF V R. Tamam, FNAF V R'ı yukarıya koyarım. B'ye veya A'ya gider. A'ya gider. FNAF V R'da çünkü zaten bu oyunların hepsi var. Hatta S'e bile gidebilir FNAF V R. S'e koyayım mı? Zaten bu oyunları barındırıyor. O yüzden S'e gitsin abi. Çünkü yani bak şimdi şey olarak FNAF üçü değerlendirsek mesela E'ye gitmesi lazım ama bunlara bakarsak hepsinin ortalaması direkt A'ya gönderelim ya. Hatta S'e gönderelim abi. Oyun çok iyi ya. Gerçekten bir ara böyle FNAF oyunu kim beklemez. The Red Bear kötü mini game deneyebilir. Ha bu F sayılır çünkü bu aslında bir oyun galiba. Bilmiyorum tam olarak. E, FNAF üç oyunları hepsi. FNAF üç oyunlarının mini game'lerini severim bu arada. İyi mini game'leri var. Ee, animasyon bu. Kötü. Kötü mü? Bilmiyorum ki. Bir anima birkaç tane daha aç.
Animasyon. Ha, bu belli olmuyor bir saniye. Şöyle mavi yapalım. Ha. Tamam, şimdi bu animasyon. Bu da animasyon. Ve şu da animasyon. Bu da mini game galiba. FNAF V R şeyi bu. İyi mini game. Tamam, o zaman bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Listemiz böyle oldu. Ee, bir düzenleme yapacağım. Ee, ben FNAF üç D'ye koyacağım abi. FNAF üç biraz ayı. FNAF iki ile FNAF şöyle yapsak. Yok ama o zaman. Tamam, bunu buraya koysam mı? Yok. Aynı kalsın. FNAF biri aşağı indirelim. Şöyle. Bak şimdi. Aha. Neyse tamam. Arkadaşlar siz videodan bakın. Çünkü bozuldu. O zaman bugünkü videomuzun sonuna geliyoruz. Daha çok FNAF tier list istiyorsanız like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.